Ee, peki e, öngörüleri çıkmış bir insan olarak sorayım. Şu an Türk politikasını nasıl görüyorsun? Yani mesela C H P içindeki değişim e, olacak mı? C H P bir sonraki...
C H P diye bir faktörün artık Türk siyasetinde mevcut olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda bu son seçim çok hayırlı oldu. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa etmemesi de çok hayırlı oldu. Çünkü senelerden beri beklediğimiz, bin dokuz yüz seksen yılından beri umduğumuz ve beklediğimiz dönüşüm bu şekilde gerçekleşiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yok oluşuna doğru önemli, çok kuvvetli bir adım atıldı diye düşünüyorum. Ee, özellikle Türkiye'de ve genel olarak dünyada çok partili demokrasi modelinin iflas ettiğini düşünüyorum. Yürümüyor artık. Yeni bir çağa girdik. Yeni bir döneme girdik. Ee, büyük ölçüde çok partili demokrasi modeli bir sahtekarlığa dönüşmüştü tüm dünyada. Ve halen de bu modeli sürdüren veya sürdürmeye çalışan ülkelerde bugün için ciddiye alınacak bir boyutu kalmamıştır. Çünkü e, bürokrasiler, özellikle güvenlik bürokrasileri aşırı bir güce kavuştular tüm dünyada. E, Türkiye bunun vasati bir örneğidir. Ama yani bu e, A B D için de geçerli, Çin için de geçerli, tüm diğer ülkeler için de geçerli. Bürokrasilerin bu derece güçlendiği, ekonomik olarak, askeri açıdan, silah gücü açısından, ideolojik olarak bu derece güçlendiği bir yerde e, seçimle gelen politikacılar at yarağına konmuş sinek gibidir. Dev bir mekanizmanın ekran yüzüdür sadece ve gerçek dünyada bir fonksiyonları kalmamıştır. Halkı oyalamak ve e- ekran eğlencesi sağlamak dışında. Türkiye'de de böyle bir noktaya varıldı. Artık Türkiye'de bir tek parti de demeyeceğim, bir devlet rejimi var. Bunun kendine özgü kurumları oluşturması zaman alacak. Bunun şu anda dünyada görünen modeli veya uzun vadede tüm dünyada taklit edilecek olan modeli Çin'dir. Bir ölçüde belli bir yere kadar Rusya'dır. Batı devletlerinin dünyadaki egemenliği zayıfladıkça insanlar başka modeller arayışına girecektir diye düşünüyorum.
Peki C H P e, yok oldu ya da yok oluyor dediniz. E, C H P'nin yerini başka bir parti ikame etmeyecek o zaman anlattığınız bu modelde.
Etmeyecek. Hayır, hayır.
E, Recep Tayyip Erdoğan ve onun halefi, yerine belirleyeceği halefi şeklinde mi devam edecek?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi halefini belirleyebileceğini pek düşünmüyorum. Kendi halefini belirlerken onun da fikri sorulacaktır. Fakat Devlet yapılanması çok güçlendi Türkiye'de. Bütün dünyada olduğu gibi. Yani de yerine oğlunu ya da damadını ya da bilmem nesini e, atayacağı şeklindeki fikir şu anda inandırıcı görünmüyor.
Peki korona pandemisi bu devlet yapılanmasını, bu bürokrasiyi güçlendirmenin bir aracı, bir metodu muydu dünya çapında?
Evet, e, ne ölçüde bu planlıydı, ne ölçüde başka bir şey yapmaya çalışırken bu sonucu elde ettiler, onu e, kestirmek güç. E, fakat kesinlikle korona pandemisi denilen hadise ki pandemiyle alakası olmayan bir şeydi.
Hı hı.
E, zaten çok güçlenmiş olan bürokrasilerin bir tür zafer yürüyüşü oldu. Yani zaten yumurtanın kabuğunu kırmışlar, çatlatmışlardı. Çıktılar, silkindiler ve kükrediler aslan gibi, biziz buraların sahibi dediler.
Ee, peki şimdi bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla beraber yeni bir anayasa e, söylemi e, bizzat e, Tayyip Erdoğan'ın ağzından duyulmaya başlandı. E, mutlaka ki bir yeni anayasa yapacaklar. <clears throat> E, parlamenter olarak yapmaya güçleri de e, hemen hemen var. Kürtler destek verir mi bu anayasaya ya da ne yönde nasıl destek verir? E, nasıl bir yeni anayasa ortaya çıkar? Çıkmalıdır değil yani nasıl bir anayasa çıkar bu mevcut yönetimden, neye götürür Türkiye'yi?
Birincisi, Türkiye'de bu partinin, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni anayasa yapacağız söylemi iki bin yedi yılından beri gündemde. iki bin on bir iki bin on ikide çok ciddi bir şekilde ha, yaptık, yapıyoruz, bugün yapıyoruz, komisyon topladık, topla, al, tartışmaları tartışıyoruz filan falan dediler. Yürümedi. Ee, tekrar iki bin on dört iki bin on beşte duyuldu ana, yeni anayasa tartışmaları. Ee, projenin başında Mehmet Uçum'un olduğu söylendi. Mehmet Uçum demeçler verdi. Bugün yapıyoruz, yarın yapıyoruz, yaptık, yapacağız diye. E, demek ki kaç sene olmuş? on altı sene olmuş. on altı senedir henüz ortada bir yeni anayasa yok. E, bundan sonrasında ne olacağı konusunda çok o kadar iyimser olmamak lazım. Bir. İkincisi, e, bürokrasilerin olağanüstü güçlenmesi ve e, de, özellikle güvenlik bürokrasilerinin aşırı derece güçlenmesi sonucunda eski anlamda, yani bin yedi yüz seksen sekiz anlamında bir anayasa fikri, anayasanın bir e, sihirli bir kurtarıcı formül olması fikri çoktan tarihe karıştı. Bir anlamı yok anayasaların bugün. Kimse anayasaya göre ülke yönetmiyor.
Dolayısıyla yeni anayasa yapılması, eğer yapılırsa, bir şöyle diyeyim, yeni anayasa yapılacağını pek de o kadar zannetmiyorum. İkincisi, yapılsa bile herhangi bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Ciddi bir sonucu olacağını zannetmiyorum. Fiili olarak işleyen bir düzen var şu anda Türkiye'de.